Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sila İzin Yolu admini Ozan ben. Sizlerle e, Adresin Otel'de bir röportaj yapmak istiyoruz Süleyman Bey'le beraber. Otelin sorumlusu kendisi. Merhaba Süleyman Bey. Nasılsınız? Sağ olun. Ben de iyiyim, sağ olun. Otelin hemen şeffaf görünüşü, zarif mekanı beni bayağı bir etkiledi. Ee, çok memnun kaldım. Bu akşam burada kaldım. Ee, yani personelin ilgisi olsun, temizlik, konfor olsun. beş beş yıldız on numara diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel bir e, güler yüzle karşılandım. Biraz geç girdim e, Kapıkule'deki yoğunluktan dolayı ama yani yine de süperdi. E, bütün yorgunluğumu attım, öyle diyebilirim arkadaşlar size. Evet Süleyman Bey, e, buraya gelen müşterilerimiz, e, takipçilerimiz Sila İzin Yolu olarak e, onlara diyeceğiniz bir şeyler var mı?
Öncelikle ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Giriş esnasında e, misafirlerimiz genelde Türk pasaportu veya Türk kimliği veriyor. Bu kimlikleri verdiği esnada bizim mutlaka mutlaka H E S kodu istememiz gerekiyor. H E S kodlarını gelmeden önce almaları gerekiyor. Eğer H E S kodlarını almadılarsa yabancı numaralardan genelde H E S kodu alamıyorlar. O yüzden Türk numarası veya buradan geldikleri zaman numara almaları gerekiyor. Bunların üzerine H E S kodu almaları gerekiyor. Çünkü bizim emniyete bildiri yaptığımız için H E S kodlarını mutlaka almamız gerekiyor. Eğer ki H E S kodunu alamazsak misafirimizi burada bekletmek zorunda kalıyoruz. Zaman kaybı oluyor. Misafirlerimiz yorgun geldikleri için dinlenmek istiyorlar ama bu esnada dinlenemiyorlar.
Evet.
Ee, bizim için de bu sıkıntı. Biz, e, gelen gurbetçilerimizi mağdur etmek istemiyoruz. Yardımcı olmak istiyoruz ama H E S kodu bizim için çok önemli. Çünkü emniyetin özellikle olmazsa olmazlarından bir tanesi. Çünkü biz H E S kodları üzerinden riskli risksiz olduklarını kontrol ediyoruz ve bunun üzerinden odaya girişini sağlıyoruz. Çünkü odaya girmeden önce zaten bütün hijyen kuralları uygulanıyor. Bizim mevcut olan bütün sertifikalarımız var.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet.
Güvenlik sertifikaları. O sertifikalar zaten bizde ayda bir defa denetime giriyoruz.
E,
T S üzerinden, devlet üzerinden bu denetimlerden geçtikten sonra, e, bu sertifikalar veriliyor. Bu sertifikaların içinde de H E S kodu mutlaka olmazsa olmazlarımız. Bütün, e, asansör girişlerinde, resepsiyon girişinde dezenfektanlarımız var. E, burada zaten misafirlerimizin bütün hijyen kuralları uygulanıyor. Biz elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. E, kahvaltı esnasında gördüğünüz paket şeklinde geliyor kahvaltılarımız. Biz açık büfeye dönmedik. Çünkü
arkadaşlar hala elimize sürmüyoruz kahvaltıları. Personel getiriyor, masanıza koyuyor, orada içiyorlar.
buna çok çok dikkat ediyoruz. Hijyen kurallarına biz devam ediyoruz. Büyük ihtimalle Temmuz sonuna kadar da bu bu şekilde devam edecek.
Devam edecek. Evet.
E, çünkü risk tamamen geçmiş değil. E, biz de gelen gurbetçilerin mağdur olmaması, sıkıntı yaşamaması ve, e, pandemi koşullarını iyi geçirmesi, bizim açımızdan da sıkıntı olmaması konusundan biz bu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti yönünden ben bir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten e, Süleyman Bey lafa bırakıyorum. Yani bir tane müşterimiz bu zamana kadar belki bilmiyorum yani yüzlerce yolladık galiba bu zamana kadar anlaşmamız sponsor olduklarından beri.
Evet, evet.
Bir tane müşterimizde kesinlikle bir olumsuz yorum görmedik arkadaşlar. Yani o konuda size söylemek istiyorum. Süper, süper, süper.
Biz sezon boyunca e, bütün ekibimizle gece gündüz çalışarak gelen bütün gurbetçilerimizin memnuniyetini en iyi seviyede sağlamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğinin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. E,
Ellerinize sağlık diyebilirim gerçekten o konuda.
çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun gerçekten. Zaten hani ilk gelip de Edirne'ye gelip de müşterimizin veyahut da e, üyelerimizin, takipçilerimizin hani e, vatan vatana bir defa hoş geldiniz denilen yeri bence Adresin Otel. Başka bir laf söylemek istemiyorum.
Çok teşekkür ederiz.